Bir de DUS için bir soru çözümü yapalım sizinle. 10 soru 10 cevap şeklinde. İlk sorumuz aşağıdaki etkenlerden hangisi solunum yoluyla insandan insana bulaşmaz diye bir soru. Pneumocystis jirovecii, Legionella pneumophila, Mycoplasma pneumoniae, Streptococcus pneumoniae ve Corynebacterium diphtheria. Bunların içerisinden Legionella pneumophila insandan insana solunum yoluyla bulaşmıyor. Klimalardan, duş başlıklarından, su sebillerinden, kaplıcalardan insana bulaşabilen bir etken fakat insandan insana solunum yoluyla bulaşabilen bir etken değildir. Atipik pnömoni etkeni arkadaşlar. Pneumocystis jirovecii özellikle AIDS'li hastalarda hatırlayacaksınız. AIDS'li hastalarda en sık rastlanan pnömoni etkeni, en sık rastlanan fırsatçı patojen, en sık rastlanan ölüm nedeni diyebiliriz. Tedavisi ve profilaksisinde kullandığımız ilaç kotrimoksazol yani trimetoprim, sülfametoksazol. Mikoplazma pnömoniye atipik pnömonilerin en sık etkenidir. Mikoplazmanın hücre duvarının olmadığını, hücre zarında sterol olduğunu bilmek lazım. Hücre duvarı olmadığı için beta-laktam antibiyotiklerden etkilenmez arkadaşlarım. Doğal dirençlidir beta-laktam antibiyotiklere. Hücre zarında da üroplazma gibi sterol bulunmaktadır. Streptococcus pneumoniae toplumdan kazanılan pnömonilerin en sık etkeni. Corynebacterium diphtheria'da biliyorsunuz farinks difterisi diye bir tablomuz var. Bunda da kaldırınca kanayan pseudomembran görülmesi oldukça önemli bir kriterdi. İkinci sorumuz ara konakta antijenik shift yapabilen ya da diğer adıyla genetik reassortmanta neden olabilen etken aşağıdakilerden hangisidir diye. Cevabımız influenza arkadaşlarım. Antijenik shift yani antijenik kayma bu önemli. İnsan influenza virüsü ve kuş influenza virüsü ara konakta bir araya geliyorlar. Genetik yapı değişiyor. Büyük bir antijenik değişiklik bu. Ve bunun sonucunda da pandemiler karşımıza çıkabiliyor. Bunu sadece influenza serotipleri içerisinde A'nın yaptığını da bilmekte fayda var. A, B, C diye alt serotipleri var. Antijenik shift yapan yani pandemi yapan influenza A'dır. İnfluenza'nın hemaglutinini tutunmasına yarıyordu. Nöraminidazı da hücre dışına çıkmasına yardımcı oluyordu. Bu hemaglutinin ve nöraminidazların yapısı değişir antijenik shift sonucunda ve daha önceden insanlarda oluşan antikorlardan rahatlıkla kaçarlar. Diğer sorumuz kızıl toksinin etki mekanizması aşağıdakilerden hangisidir diye. Adenilat siklaz aktivasyonu yapar, poliklonal T lenfosit aktivasyonu, elongasyon faktörü 2 sentezini inhibe ederek protein sentezi inhibisyonu, GABA ve glisin salınımının inhibisyonu ve guanilat siklaz aktivasyonu demişiz.
Burada dikkat etmeniz gereken husus poliklonal T lenfosit aktivasyonu. Bunun nedeni kızıl streptokokal eritrojenik toksin tarafından oluşturulabilen bir hastalık ve bu toksin süper antijendir. Süper antijenlerin özelliği ise arkadaşlarım poliklonal T lenfosit aktivasyonu yapabilmeleridir. Toksik şok sendromu toksini de süper antijendir. Staph'ın enterotoksini yani besin zehirlenmesi yapan toksini ile Bacillus cereus'un enterotoksinleri de ki ısıya dirençli enterotoksini süper antijendir ve en kısa inkübasyon süreli besin zehirlenmesi etkenleri Staph aureus'un enterotoksini ve Bacillus cereus'un ısıya dirençli enterotoksini neden oluyordu. İnkübasyon süresi 1-6 saat arasında değişiyordu. Adenilat siklaz aktivasyonu ile etki gösterebilen bakteri toksinlerinden özellikle boğmaca, kolera ve ETEC toksinlerini bilelim lütfen. Elongasyon faktörü 2 sentezini inhibe ederek protein sentezini engelleyen difteri ve pseudomonas, bu oldukça sevilen sorulardan bir tanesi. GABA ve glisin salınımının inhibisyonu, özellikle bu inhibisyon sonucu devamlı asetilkolin salınımı gerçekleşiyor. Devamlı asetilkolin salınımı sonucunda da arkadaşlarım spastik felçler görülüyor. Bunu da tetanos toksini yapıyor. Guanilat siklaz aktivasyonu da yine enterotoksijenik E. coli tarafından oluşturuluyor. Enterotoksijenik E. coli'ye dikkat edersek hem adenilat siklaz hem de guanilat siklaz aktivasyonu yapabilen bir etken. Enterotoksijenik E. coli'nin labil toksini adenilat siklazı, stabil toksini guanilat siklazı aktive eder. Turist diyaresinin en sık etkenidir. Oldukça da ayrıcalıklı bir özelliğe sahip dikkat ederseniz. Aşağıdakilerden hangisi bakteriyel enfeksiyonlarda rol alan hücrelerden bir tanesi değildir? Böyle bir sorunun gelmesini bekliyorum arkadaşlarım. Cevabımız doğal öldürücü hücreler yani NK hücreler. NK hücreler sadece viral enfeksiyonlarda rol alırlar. Siz biliyorsunuz ki viral enfeksiyonlara karşı vücudun gösterdiği ilk yanıt interferondur. 2 numara NK, 3 numarada T sitotoksiktir demiştik. Daha sonradan da antikorlar devreye giriyor. Doğal öldürücü hücreler ve T sitotoksik hücreler viral enfeksiyonlara karşı primer yanıttan sorumludurlar. Fakat T sitotoksik hücreler başka enfeksiyonlarda da etkinliklerini sürdürebilirler. Ama NK hücreler sadece viral enfeksiyonlarda rol alırlar. Peki NK ve T sitotoksik nasıl öldürüyordu? Perforin, granzim, fosfatla etkileşimiyle o hücreyi apoptoza götürüyordu. Virüsü değil hücreyi. Virüs de enfekte olan hücreyi apoptoza götürür arkadaşlar.
İse alkol bazlı el dezenfektanlarına dirençlidir? Bacillus cereus, koronavirüs, norovirüs, Mycobacterium tuberculosis, Staph aureus arkadaşlar. Bunların içerisinden cevabımız Bacillus cereus. Biz biliyoruz ki duyarlılık dirençlik sıralamasında en duyarlı mikroorganizmalar zarflı virüslerdir. Koronavirüs zarflı bir virüs. O nedenle alkol bazlı dezenfektanlara oldukça duyarlıdır.
Duyarlılık dirençlik sıralamasında bakteriler içerisinde en dirençli bakterilerin sporlu bakteriler olduğunu söylemiştik. Bunlar da Clostridiumlar ve Bacilluslardır. Bacillusların ve Clostridiumların tümü sporludur ve bunlar duyarlılık dirençlik sıralamasında en dirençli bakterilerdir. Bunlara etkili sporosidal dezenfektanlar, yani sterilizasyon amacıyla kullanılan bazı kimyasallarımız var. Glutaraldehit, formaldehit, sodyum hipoklorit, parasetik asit ve hidrojen peroksit gibi. Şurada gördüğünüz gibi. Bunlara tabi otoklav ve etilen oksiti de ekleyebilirsiniz. Antiseptikler, alkol, klorheksidin, polividiniyodin gibi antiseptikler mukobakteriyumlara, özellikle tüberküloza etkili olmalarına rağmen sporlu bakterilere etkisizdirler arkadaşlar. Antiseptiklerin sporosidal özellikleri yoktur. Evet. Aşağıdakilerden hangisi dermatofitlerin oluşturduğu enfeksiyonlardan bir tanesi değildir? Tinea pedis, Tinea corporis, Tinea unguium, Tinea versicolor ve Favus. Tinea versicolor etkenimiz Malassezia furfur ya da diğer adıyla Pityriasis versicolor. Böyle gövdede kahverengi lekelenmeler şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu kazıntı materyali alırsak eğer potasyum hidroksit damlatıp incelediğimizde kıymalı makarna görüntüsü, yani hifal yapılar ve sporları görüyoruz. Tinea pedis erişkinde en sık görülen mantar enfeksiyonu, ayak mantarı diyoruz buna. Etkenimiz, en sık etkenimiz Trichophyton rubrum, kırmızı pigmenti vardır. Tinea corporis vücut mantarı, Tinea unguium tırnak mantarı, Favus'un etkeni ise Trichophyton schoenleinii. Önlenebilir kelliğin en sık etkenidir arkadaşlar. Kellik yapar. Evet, rubrumun kırmızı pigmentinin olduğunu unutmamakta fayda var. Aşağıdaki parazitlerden hangisi immün yetmezliklerde hiperenfeksiyon ve otoenfeksiyona neden olur? Ascaris lumbricoides, Schistosoma haematobium, Cryptosporidium parvum, Strongyloides stercoralis, Trichinella spiralis. Cevabımız Strongyloides stercoralis. Özellikle immün yetmezlikli kişilerde tüm vücudumuza yayılır ve bunun adı hiperenfeksiyon ve otoenfeksiyonlara neden olabiliyor. Bunun dışında Strongyloides ile ilgili şu iki şeyin de bilinmesi gerekir. Erişkin formu toprakta yaşayan tek parazittir arkadaşlarım ve filariform larvanın deriden penetrasyonuyla bulaşan etkenlerden bir tanesi. Ascaris lumbricoides yine topraktan yumurtanın oral yolla alınmasıyla bulaşan etkenlerden bir tanesi. Arakonağa ihtiyacı yok. Löffler pnömonisi yaptığını bilelim lütfen. Schistosoma hematobium <clears throat> yine bu da penetrasyona bulaşır ama şistozomalar sulardan penetrasyona bulaşırlar. Larvanın adı Serkaria. Schistosoma hematobium hematüri ve mesane kanseri yapabilen bir etken. Cryptosporidium parvum AIDS hastalarda en sık rastlanan gastroenterit etkeni ve gaytada asidorezistan boyanan ookistler vardır. Trichinella spiralis
Kas biyopsisiyle tanısı konan bir parazittir arkadaşlarım. Kas biyopsisinde kist, kas biyopsisinde larva gösterilerek tanısı konabilir. Bir yaşına kadar olan bebeklerin oral florasında hakim olan mikroorganizma aşağıdakilerden hangisidir? Streptococcus salivarius, Streptococcus sanguinis, Staphylococcus epidermidis, Staph aureus, Trichomonas tenax. Cevabımız Streptococcus salivarius. Bir yaşına kadar olan bebeklerin oral florasında hakim olan bakteriler streptokoklardır ve bunların içerisinden özellikle de salivarius arkadaşlarım. Bir yaşından sonra yani da kalıcı dişlerin çıkmaya başlamasıyla birlikte sanguinis sıklığı artar. Mutans sıklığı da artar ama sanguinis sıklığı daha çok artar arkadaşlar. Koagülaz negatif stafilokokları florada tespit edebilirsiniz. Ama koagülaz pozitif staf olan Staph aureus'u florada tespit edemezsiniz. Flora elemanı değildir. Trichomonas tenax da florada var arkadaşlarım. Entamoeba gingivalis gibi. Trichomonas tenax'ın flagellalı bir parazit olduğunu ve sadece trofozoitinin olduğunu bilelim lütfen. Kriptik tonsilite benzer şikayetleri olan ve fistülize olabilen lenfadenopatileri bulunan bir hastada penisilin tedavisine yanıt alınamamıştır. Bu hastada düşünülmesi gereken etken aşağıdakilerden hangisidir? Bence önemli bir soru. Bu sorunun da gelmesi gerekir diye düşünüyorum arkadaşlarım. Cevabımız Francisella tularensis, tularemi. Özellikle ülkemizde su ve gıdalarla bulaş daha fazla. Keneler ve tavşanlardan da bulaşabilen bir etken, çeşitli hayvanlardan da bulaşabilir. Francisella tularensis'in ülkemizde en sık görülen klinik formu orofaringel tularemidir. Orofaringel tulareminin de tipik tanımı soruda ifade edilmiş olan kriptik tonsilite benzer şikayetler, fistülize olabilen lenfadenopatiler ve penisilin tedavisine yanıtın olmamasıyla karakterize. Tedavide kullanılan ilacı streptomisindir arkadaşlar. Oldukça bulaşıcı bir etken olduğunun bilinmesinde fayda var. A grubu biyolojik silah etkeni bir etkendir. Francisella tularensis tehlikeli bir etken arkadaşlar. Hastane su sistemlerinden kaynaklanan salgınlarda en sık neden olan etken aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Cevabımız Aspergillus. Arkadaşlar Candida endojen bir mantar, yani flora elemanı. Aspergillus floramızda bulunmaz. Aspergillus egzojen bir mantardır. Candida maya mantarıdır. Aspergillus mucor küf mantarıdır arkadaşlarım. Aspergillus 45 derece açıyla dallanan septalı hifler yapar. Mucor ise 90 derece açıyla dallanan septasız hifler yapar. D şıkkında Cryptococcus neoformans, kriptokokların kapsüllü mantar olduğunu bilelim. Kapsüllü bir mantarımız daha var. Adı Rhodotorula. Onun karotenoid pigmenti yani pembe kırmızı kolonileri var. Epidermophyton'un
Da tinea capitis yani saçı tutmadığını ve makrokonidisinin bulunmasına rağmen mikrokonidisinin olmadığını da söyleyeyim. Evet arkadaşlarım, çözümlerimiz bu kadar. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Sağlıklı günler dilerim.